Like that boy Tigger. No, you don't me for no trigger. Don't wanna have to blick up on nobody. Don't know why these niggas said he wanna try me. Daddy, daddy, daddy. I knew shorty was a thotty. Off in the mind, come in this guap like I hit a lottery. Stay quiet, please. You said that you were right for me. You see me glow up. You the hold up. Now you down for me. I know who's there at the door right now. If you don't.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz eski EXO üyesi Kris Wu ile ilgili. Daha fazla videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. EXO'nun otuz yaşındaki eski üyesi Kris Wu, geçtiğimiz haftalarda tecavüz şüphesiyle Pekin'de polisi tarafından gözaltına alınmıştı. Kris Wu, on yedi yaşındaki bir çocuğa sarhoşken cinsel ilişkiye zorladı. on yedi yaşındaki genç, Kris Wu'yu tecavüzle suçlamakla kalmadı, aynı zamanda yedi kadının, Kay Wu tarafından iş fırsatları vaat ederek kandırıldığını, hatta bu kadınların on sekiz yaş altında olduğunu söyledi. Ancak Kris Wu'nun tacizine uğrayan kişiler arasında Çin'in rıza yaşı olarak belirlediği on dört yaşının altında birinin olup olmadığı belirtilmedi. Genç, suçlamalarını sosyal medyada ve daha sonra internet portalı Nets ile yaptığı röportajda duyurdu. Röportajın yayınlanmasından bir gün sonra, aralarında Porsche ve Louis Vuitton olmak üzere en az on marka, Kris Wu ile olan anlaşmalarını iptal etti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum, görüşmek üzere.